Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Sonraki sonra da diyor, bitiyor. Ay kızım, bugün şeye gideceğiz ya. Bugün ba- balık bakacağız da. Tamam anne. Tamam anne, bakarız. Hadi çocuklar hazırlanın bakalım. Çocuklar merak ediyorlar, bakalım. Zaten de arabaya gireceğiz. Ay bu gidilmiyor. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Anne ben alt katta hazırlanacağım. Tam kızım burada hazırlan. Hadi çocuklar, siz zaten hazırsınız. Şunu da zaten evlat edindik dün. Şu da gelecek. Üç tane çocuk. Zaten. Neyse. Ben de makyajımı yapayım. Bak ya. Bugün ne giyeyim ya? Şunu giyeyim bugün. Tamam. Bugün bunu giydim. Çocuklar yanıma gelin. Tamam anne, geliyoruz. Evet anne, geliyoruz. Yanındayız işte. Ben de hazırlanıyorum. Bu giyinmiyor ya. Tamam şimdi giyindik. Ay kız kız telefonunu unutmuş. Şunu bir tut.
Of, ben de elbisemi giyeyim be. Mis gibi. Mis gibi bir, bir yere gidiyoruz. Oh, en sevdiğim elbiseyi giyeyim. Bu da en sevdiğim. Ay. Ağzımı sileyim. Nereye atacağım ki ben bana? Evde çöp yok. Şey olmaz. Ay ne oldu ya bana? Ben yukarıya gideyim de bir. Acaba ne alemdeler? Geldim be, geldim. Hadi çocuklar gidiyoruz. Ay telefonumu getirdin, kurban olayım sana. Üçünüz de çok tatlısınız ha. Bu tatlı, tatlı, bu tatlı, bu da tatlı. Üçü de tatlı işte. Tatlı görünüyorlar. Ay şunu niye açmadınız ya? Böyle açsanız olur. Hadi gidiyoruz çocuklar. Evet çocuklar gidiyoruz. Beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, kaç kişi buraya girmiş? Bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi. Altı kişi aileyiz artık. İki, dört, beş, altı, yedi.
Evet çocuklar. Şimdi gidiyoruz. Evi, evi kilitleyeceğiz. Kilitleyecek şeyimiz otomatik var. Biliyor musunuz? Aa, nasıl kapatılıyor? Ben biliyorum ama ben çıkamam. Vaa, uzunmuş biraz. Bak böyle. Çok basitmiş. Tamam anne, gidelim neyse. Hadi kızım gidelim biz de. Hadi. Haydi gidiyoruz. Kız bizi unuttunuz. Hadi gidiyoruz. Çocuklar. Vın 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 vın. Buradalar. Vın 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 vın. Ondan sonra şey gidecekler. Çarşıya gidecekler. Burası çarşı. Ay buraya oturdum be. Ay ne oluyor be? Ben bunu bilmem asla. Ben sakat değilim. Allah Allah. Merhaba, dün ka- kartımız burada kal. Ay. Merhaba, geçen gün burada unutmuştuk. Bu bizimki. Yanlış demiştim az önce. Gidebilirsiniz ablacığım. Hadi çocuklar gidiyoruz. Bakacağız şimdi. Komik olacak mı? Aa, ben bunu biliyorum, bu çok komik. Hadi baba biz de bakalım. Ben buradan çok sıkıldım. Ben sıkıldım ya. Aa, bunu ne merak etmeyin ya. Bir kişi. İki kişi. Üç kişi. Dört kişi. Beş kişi. Altı kişi. Neyse biz de bunlara bakalım. Bak şu yılan şimdi. Ay çok komik oldu ya.
Şunlara bak lan. Şunlara bak lan. Ben yaptım. <laughs> Çok komikmiş. Şunu katsam. <laughs> Çok komik. Şimdi bu yağı alacağım. Ay ne oldu şunlara ya? Geri durdu. <laughs> Kız o ne onu kattın sen? Ben bundan hiç korkmam. Ben de korkmam. Bu hiçbir şey yapmaz bize. Evet, ben de korkmuyorum. Ay ben korkuyorum. Kaç. Yılanlardan korkuyorum. Saçmalama ya. Bu yılan değil aslında. Balık yılanı. Korkmuyorum. Balık yılandan bir kere. Herkes de girecek. Ya. <laughs> Ay bunun sesi kapanmış ya. Ay bunlar çok komik. <laughs> Lan bunlar çok komik. Anne bak buna bak. Ahtapot. Ay evet kızım o ahtapot. Çok komik görünüyorlar. Aa şurada yum yum yazıyor. <laughs> Komik görünüyorlar. Kızlar hadi gidiyoruz. Yani neden gidiyoruz? Kızım maalesef gitmeliyiz. Çarşıya gidiyoruz. Evet, çarşıya gidiyoruz.
Oy. Ay ne oldu ya şunlara? Oy. Ay çocuklar gidiyoruz artık. Çarşıya gidiyoruz. Tamam oğlum sen de gel. Ha? Yeter yeter. Çarşıya gittikten sonra bitiyor ya. Ay. Kapat kapat. İstemiyorum onu. Ay. Ya istemiyorum onu. İstemiyorum.